Rezene günümüzde hak ettiği değeri görmeyen bitkiler arasındadır. Güzel kokusuyla bilinen bu bitki mutfaklarda birçok tarifin içerisinde dahil olabilmektedir. Rezenenin en yaygın kullanım şekli ise çay formu. Tüm yıl boyunca yeşil kalmayı başaran bu dayanıklı bitkinin çayı doğru miktar ve zamanda tüketildiğinde neredeyse tüm dış etmenli hastalıklara iyi gelmektedir. Düzenli rezene çayı tüketiminin faydaları neler, nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Hep birlikte inceleyelim. Rezene çayının faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Bir bardak rezene çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Rezene çayının içerisinde bulunan anetol maddesi sindirim sistemi sağlığı için oldukça önemli sorumluluklar alır. Şişkinlik gibi sindirim problemlerinin geçirilmesinde oldukça etkilidir. Sindirim sistemi içerisindeki metabolizmayı uyarır ve bağırsakta bulunan faydalı bakterileri besler. Bu probiyotik etkisi besin alımını maksimize ederek zararlı toksinleri ve bakterileri sindirim yolu ile dışarıya atar. Fenolik asit içeriği ile sindirim yolunda oluşabilecek iltihapları azaltır. Özellikle mide ülserine sebep olan Helicobacter pylori isimli maddenin büyümesini önleyerek nötralize edilmesini sağlar. Geleneksel olarak hazımsızlık, mide ülseri, gastrit ve bağırsak bozuklukları için doğal bir ilaç olarak kullanılır. Bağırsak sendromu ve ülseratif kolit gibi sindirim hastalıklarıyla mücadele eder. Araştırmalar rezenenin doğru kullanılması halinde bulundurduğu bileşenler ile vücuttaki kötü kolesterol miktarını düşürdüğünü kanıtlamıştır. Vücuttaki kan akış kalitesini arttıran biberiye doğru kan akışının korunması için oldukça önemli sorumluluklar alır. Kardiyovasküler hastalıklara karşı damar sistemini güçlendirerek bir savunma hattı oluşturur. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesine yardımcı olur. Bulundurduğu fenolik asit yaşa bağlı moleküler dejenerasyonun önlenmesine de yardımcı olur. Antioksidanlar ile dolu olan rezenenin kan şekeri seviyelerini dengeleme özelliği çok yüksektir. Bir bardak biberiye çayı günlük fosfor ihtiyacının %50'sinden fazlasını karşılar. Bu oran şeker hastalığının önlenebilmesi için oldukça önemlidir. Glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında da etkilidir. Böylece kalın bağırsaktaki şeker emilimini azaltır ve kan şekerinin aniden yükselmesine engel olur. Ayrıca bu çay karaciğer sağlığı için de çok faydalıdır. Düzenli olarak tüketildiğinde vücudun toksinlerden kurtulmasına ve iltihapların dağıtılmasına yardımcı olur. İçerisinde bulunan karnosol maddesi iyileşme hızı en yavaş organ olan karaciğer dokusunun iltihaplanmasını önleyerek karaciğer dokusunu destekler.
Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir bardak rezene çayı. Bu bitkinin yapraklarından elde edilen bitki asitleri nöronlarda meydana gelen bozulmaları önler. Nörotoksin ve serbest radikallere karşı hücre yapısını koruyarak bilişsel fonksiyonlarımızı geliştirir. Bulundurduğu bileşikler sayesinde beyinde problem çözme, konsantrasyon ve hafızanın iyileştirilmesine bağlı olan asetilkolin miktarını arttırmaktadır. Bu neden ile tamamlayıcı tıpta Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıkların önlenmesi için kullanılmaktadır. Düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile savaşır. Bulundurduğu triptofan beyne giden kan akış kalitesini arttırır. Bu sayede kaygı seviyesini düşürür. İçerisindeki B9 vitaminleri elektrik sinyallerinin hızını ve kalitesini arttıran sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için önemlidir. Hem kan şekerine hem de sindirim sistemine yaptığı katkılar ile vücuttaki fazla sodyumun neden olduğu ödemin dışarıya atılmasına yardımcı olur. Tiroid fonksiyon bozukluğu olan kişilerde görülen toksin atıklarının kanda birikmesi gibi problemlerin iyileştirilmesinde etkilidir. Hastalıklara karşı bir bardak rezene çayı genel sağlığın arttırılmasına ve serbest radikallerin neden olduğu hasarların önlenmesine yardımcı olan antioksidanlar açısından çok zengin bir içeriğe sahiptir. Yüksek oranda A ve C vitamini ile magnezyum, kalsiyum ve potasyum içeriği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı güçlü bir kalkan oluşturur. Bu antioksidan bileşikler vücudun kendi bağışıklık sisteminin arkasında ikinci bir savunma duvarı oluşturur ve vücudun bütününe zarar verebilecek olan hastalıklara ve patojenlere karşı savunma sağlar. Negatif parçacıkları etkisiz hale getirir. Bir polifenol olan kuersetin maddesi iltihabın azaltılmasından bağışıklık sisteminin güçlenmesine kadar olumlu faaliyetlerde bulunur. Bol miktardaki C vitamini bağışıklık sisteminin güçlenmesine, vücudun mikroplara ve bakterilere karşı korunmasına yardımcı olarak nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi virüs temelli hastalıkların çabuk atlatılmasında etkilidir. Bu inanılmaz bitki solunum yolu hastalıklarının giderilmesine yardımcı olur. Nefes borusundaki iltihapları gidererek solunumu kolaylaştırır. En başta astım atakları olmak üzere tüm solunum yolları problemlerine engel olur. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için rezene çayı. Rezenenin içerisinde kalsiyum ve potasyum gibi güçlü bileşikleri bulundurur. Kemik sağlığımız için bu bileşiklerin alımı oldukça önemlidir. Bulundurduğu polifenol maddeleri kemik hasarını ve kemik kaybını önlemektedir. Bu maddeler kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre sayısını arttırarak kemik sağlığını iyileştirir. Antioksidanlar ve kalsiyum kemik kaybını önlemede oldukça etkilidir. Bulundurmuş olduğu fenolik asit vücut dokularında kalsiyumun daha verimli emilmesine yardımcı olur. Bu da kemik dokusunu ve şeklini destekleyerek uzun dönemde kemik ve eklem sağlığımızı geliştirir. Bununla birlikte içerisinde bulunan karnosol maddesi kansere karşı koruyucudur. Aynı zamanda antitümör ve antibakteriyel özelliklere de sahiptir. Vücut içerisindeki zararlı, kanserli hücreleri arar, bulur ve nötralize eder. Bulundurduğu bitki özleri cilt kanseri, karaciğer kanseri ve prostat kanseri olmak üzere birçok kanser türünün oluşumunu dolaylı yoldan engellemektedir. Bu inanılmaz bitki vücuttaki sağlıklı kan akışının sürmesini sağlar. İçerisindeki demir kansızlık problemlerini ortadan kaldırır. Bulundurduğu lignantlar böbreklerin etkili bir şekilde işlem görmesini sağlar. Uzun vadede C vitamini ile birlikte safra kesesinde kum oluşumunu önler. Göz sağlığı için A vitamini çok önemlidir. Rezenenin A vitamini ve flavonoidler oldukça fazladır. Bir bardak rezene çayı günlük önerilen A vitamini miktarının %15'ini karşılar. Bu göz sağlığımız için çok önemlidir. Bu nedenle gözde oluşan retina dejenerasyonu gibi problemlerin önlenmesine yardımcı olur. Bu çayın içerisindeki bileşikler kan dolaşım kalitesini arttırır ve saç köklerinin daha güçlü beslenmesini sağlar. Saç tellerinin daha güçlü olması saçların hızlı uzamasını destekler ve uzun dönemde saç yapısının daha güçlü ve parlak olmasına yardımcı olur. Cilt sağlığını arttıran rezene çayı doğal bir peeling etkisi sağlayarak deri tabakasının en üst kısmında bulunan ölü deri tabakasının çok daha hızlı ve kolay değişmesine yardımcı olur. Peki bu kadar faydalı olan bir bitkinin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Rezenenin faydalarını anlatırken üzerinde durduğumuz gibi bitki bileşikleri açısından çok güçlüdür. Asla aşırıya kaçılmamalı ve doğru miktarlarda tüketilmelidir. Öncelikle kan dolaşımını arttırdığı için yüksek tansiyon hastaları bu çayı tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Ayrıca rezene çayı hamile ve emzirme dönemindeki kadınlara, epilepsi ve benzeri hastalıklara sahip olan insanlara önerilmemektedir. Öte yandan sindirim faaliyetlerini geliştiren rezene çayı çok fazla ve bilinçsiz kullanıldığında bağırsak ve midede yoğun işlem göstererek sindirim faaliyetlerini negatif yönde etkiler. Bu neden ile miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Bununla birlikte rezene çayı aktif olarak ilaç yapımında kullanılmaktadır ve ilaçların etken maddeleri ile etkileşime girebilir. Özellikle düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise rezene çayı kullanmadan önce doktorunuza danışın. Peki bu çay ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Gün içerisinde bir bardaktan fazla tüketilmemelidir ve uzun süreçler tüketildikten sonra 1-2 hafta ara verilmelidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza rezene çayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.